Savaşın gölgesinde giriş kızıl akşam güneşi, yıkılmış şehir surları üzerinde son ışıklarını sergilerken, savaşın acı izleri her yerde belirgindi. Bu topraklarda barış, yıllardır unutulmuş bir hayal gibiydi. İnsanların yüreklerinde korku ve umutsuzluk hüküm sürerken, karanlığın tam ortasında bir umut kıvılcımı sessizce yanmaya başlamıştı. Bir kahramanın doğuşu Serdar, eskiden imparatorluğun onurlu bir askeri olarak savaş alanlarında adını duyurmuştu. Fakat ailesini ve sevdiklerini yitirdiği acı günlerden sonra kalbinde derin bir yara bırakılmıştı. Yıllar süren keder ve öfke arasında kendini yeniden bulduğu an kader ona sessiz bir işaret getirdi. Eski savaşçının mührü. Bu kadim mühür, efsanevi kahramanların gücünü ve halkın direnişini simgeliyordu. Serdar, bu kutsal simgeyi eline aldığında içinde yeniden yanan umudu fark etti ve adeta geçmişin gölgelerini silip atmaya karar verdi. Direnişin başlangıcı Serdar, mühürün etkisiyle yalnız olmadığını anladı. Zamanın tozlu sayfalarında unutulmuş, farklı yeteneklere sahip savaşçılar, bilge stratejistler ve umudunu yitirmemiş halktan insanlarla bir araya geldi. Bu farklı karakterler, adaletsizliğe boyun eğmeyen, özgürlüğe inanan insanlardı. Her biri kendi hikayesi ve acısıyla bu karanlık imparatorluğa karşı durmak için canla başla savaşmaya hazırdı. Birlikte kayıpların, ihanetin ve acıların izini taşıyan uzun bir yolculuğa çıktılar. Kaderin çatışması yolculukları, umudun yeniden filizlendiği, fakat aynı zamanda en karanlık sınavların da eşiğinde oldukları bir serüvendi. Nihayet, imparatorluğun kalbine, yıkıntılarla dolu eski bir şehre vardılar. Burada, zalim komutanları ve onların acımasız orduları ile yüzleşmek kaçınılmazdı. Kanla sulanmış topraklarda, çarpışan kılıç sesleri, yürekleri titreten çığlıklar arasında Serdar mühürün kudretini ortaya çıkardı. Direnişin alevi halkın yüreğinde yeniden yanarken her bir darbede karanlık güçlerin temelleri sarsılıyordu. Zaferin ve umudun doğuşu uzun ve çetin bir mücadelenin ardından zalimin acımasız düzeni çöktü. Serdar ve yoldaşları kaybettikleri her canın, yaşadıkları her acının ardından yeniden doğan bir özgürlük ateşini yaktılar. Savaş sona ermiş olsa da hikayeleri ve gösterdikleri fedakarlık gelecek nesillere ilham veren ölümsüz bir efsaneye dönüştü. Savaşın gölgesinde, karanlık zamanlarda bile insan ruhunun asla teslim olmadığını, umudun ve adaletin en derin yaraları bile iyileştirebileceğini kanıtladı. Kapanış. Bu hikaye, umudun en zorlu anlarda bile filizlenebileceğini, en derin acıların bile yeni başlangıçlara yol açabileceğini anlatır. Savaşın acı izleri arasında filizlenen direniş, insanlığın en temel gücünü, yani inancı ve sevgiyi hatırlatır.
Her kayıp, her yara, geleceğe dair umudun teminatı olarak tarihe kazındı ve böylece karanlık gölgeler arasında bile bir ışık her daim parlamaya devam etti.